Radyo ve televizyon haberlerinde de duyduğunuz gibi ülkemizde mevcut tüm siyasi partiler bugünden geçerli olarak feshedilmişlerdir. Milli Güvenlik Konseyi'ni bu kararı almaya zorlayan durum ve sebepleri şöyle de açıklamak mümkündür. on iki Eylül dokuz yüz seksen öncesinde ülkemizin içinde bulunduğu çok tehlikeli durum hala hepimizin gözleri önünde durmakta ve bütün tazeliğiyle hafızalarımızda yaşamaktadır. Seneler ve senelerce bu fevkalade acı günlerin içinde yaşama güvencesini kaybetmiş, yarınından ümidini yitirmiş olan Türk vatandaşları on iki Eylül dokuz yüz seksen günü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yönetime bütünüyle el koymasını büyük bir çoğunlukla tasvip etmiş ve desteğini esirgememiştir.
Merhabalar. Bugün on iki Eylül iki bin yirmi bir. Az önce izlediğiniz video ise on iki Eylül bin dokuz yüz seksen gününe ait. Türkiye demokrasisine kara bir leke olarak geçen o geceye. Bugün itibariyle on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin üzerinden tam kırk bir yıl geçti. Türkiye demokrasisinde kara leke olarak anılan darbe sonrası altı yüz elli bin kişi gözaltına alındı. elli iki bin kişi ise tutuklanarak cezaevine yollandı. Sıkıyönetim döneminde on dört kişi cezaevlerindeki açlık grevlerinde, yüz yetmiş bir kişi sorguda uğradığı işkencelerde, kırk dokuz kişi ise idam edilerek hayatını kaybetti. Tarihler on iki Eylül'ü gösterdiğinde söz konusu plan aynı isimle sabaha karşı uygulandı ve darbeciler ülke yönetimine zorla el koydular. Emir komuta zinciri içinde gerçekleştirilen bu darbe yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi ve on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasının ardından silahlı kuvvetlerin yönetime üçüncü kez açık ve net bir şekilde müdahalesi olarak tarihteki yerini almış oldu. Peki on iki Eylül'de neler yaşandı? on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesi neden yapıldı? Gelin şimdi hep birlikte bu soruların cevaplarını vermeye çalışalım. İyi seyirler.
on iki Eylül darbesi veya diğer adıyla bin dokuz yüz seksen ihtilali, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin on iki Eylül bin dokuz yüz seksen günü emir komuta zinciri eşliğinde gerçekleştirdiği askeri müdahaledir. Yapılan bu silahlı müdahaleyle birlikte Süleyman Demirel'in başbakan olduğu hükümet görevden alındı. Türkiye Büyük Millet Meclisi lağvedildi. bin dokuz yüz yetmiş sonrasında değiştirilen bin dokuz yüz altmış bir Anayasası uygulamadan kaldırıldı ve Türkiye siyasetinin yeniden tasarlandığı bir askeri dönem başlamış oldu. Türkiye demokrasi tarihine leke süren bu kanlı dönem yaklaşık dokuz yıl sürdü. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin ardından partiler lağvedildi. Parti liderleri önce askeri üslerde gözaltına alındılar, daha sonra ise yargılandılar. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Kenan Evren, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Nurettin Ersin, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Tahsin Şahinkaya, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Necat Tümer ve Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Sedat Celasun'dan oluşan Milli Güvenlik Konseyi radyodan okunan ilk bildiriye göre İç Hizmet Kanunu'nun verdiği Türkiye Cumhuriyeti'ni kollama ve koruma görevini Yüce Türk Milleti adına emir ve komuta zinciri içinde ve emirle yerine getirme kararını almış ve ülke yönetimine bütünüyle el koymuştur. on iki Eylül tarihli iki numaralı bildiriye göre ise ülke genelinde on üç sıkı yönetim bölgesine on üç general sıkı yönetim komutanı olarak atanmıştır. yedi numaralı bildiriye göre ise siyasi partilerin faaliyetleri yasaklanmış ve Türk Hava Kurumu, Çocuk Esirgeme Kurumu ve Kızılay dışındaki derneklerin faaliyetleri de durdurulmuştur. Emniyet Genel Müdürlüğü başta olmak üzere Polis Teşkilatı Jandarma Genel Komutanlığı'nın emrine verilmiştir. Darbe günü Emniyet ve MİT üst düzey yöneticileri Genelkurmay Başkanlığı'na davet edilmiş ve T R T ile P T T Genel Müdürleriyle beraber tecrit edilmişlerdir. yirmi Eylül'de Kenan Evren eski Deniz Kuvvetleri Komutanı Bülent Ulusu Başbakan olarak görevlendirmiş ve yirmi bir Eylül'de Ulusu'nun sunduğu Bakanlar Kurulu listesi Milli Güvenlik Konseyi tarafından onaylanmıştır. Darbenin gece sıfır üçte ilanından sonra aynı gün sabah saat beş otuzda Süleyman Demirel, Bülent Ecevit ve Necmettin Erbakan'a Genelkurmay Başkanı Kenan Evren tarafından birer tebliğ gönderildi. Tüm tebliğlerde T S K yönetime el koymuştur. Hükümetiniz feshedilmiş, parlamento üyeleriniz düşmüştür. Talimatı getiren subayın ikazlarına uyunuz ifadesiyle birlikte gidecekleri adresler belirtilmektedir. Bülent Ecevit ve Süleyman Demirel için Hamzaköy Gelibolu adresi belirtilirken Necmettin Erbakan'a ise Uzunada İzmir adresi olarak verilir. Ecevit ve Demirel eşleriyle birlikte aynı uçakla Hamzaköy'e götürülür. Yaklaşık bir ay boyunca on bir Ekim bin dokuz yüz seksene kadar burada kaldılar. Necmettin Erbakan aynı uçakla Uzunada'ya götürülür. Alparslan Türkeş evinde bulunmadığı için Milli Güvenlik Konseyi on üç Eylül'de bir bildiriyle teslim olmaması halinde suçlu duruma düşeceğini belirtir. Bunun üzerine on dört Eylül'de Ankara Merkez Komutanlığı'na teslim olur ve Uzunada'ya gönderilir.
Darbenin ardından geçen üç yıl içerisinde önemli kanunların tamamına yakını değiştirildi ve askeri yönetimin belirlediği Danışma Meclisi tarafından hazırlanan anayasa yedi Kasım bin dokuz yüz seksen iki yılında yapılan ve aleyhte konuşmanın ve propaganda yapmanın yasak olduğu referandumda yüzde doksan ikilik evet oyuyla birlikte büyük bir farkla kabul edildi. Halk oylamasında ise hayır oyu kullananları sandık başında baskı altında tutmak için rengi dışarıdan görünen oy pusulaları kullanıldığı iddia edildi. Ama bu anayasanın çok büyük çoğunlukla kabul edilmesini açıklayan tek neden değildi. Anayasanın kabulünün bir başka önemli etkeni olarak ihtilal öncesi iç savaş ortamı nedeniyle vatandaşların kendi hayatlarından endişe etmesi oldu. Aynı halk oylamasında Kenan Evren otomatik olarak Cumhurbaşkanı seçildi. Kabul edilen anayasada bulunan askeri yönetim üyelerinin ömür boyu yargılanmasını engelleyen geçici on beşinci madde ise iki bin on Türkiye Anayasa Değişikliği'nin referandumuna kadar kaldırılmadı. Gelelim darbenin karanlık boyutuna. Darbe sonrası devlet yöneticilerinin emriyle anarşist ilan edilen bir milyon altı yüz seksen üç bin kişi fişlendi. Devlet Güvenlik Mahkemesi tarafından açılan iki yüz on bin davada iki yüz otuz bin kişi yargılandı. yedi bin kişi için idam cezası istendi ve beş yüz on yedi kişi idam cezası verildi. Haklarında idam cezası verilenlerden ellisi asıldı. Bunların yirmi altısı siyasi suçlu, yirmi üçü adli suçlu, biri asılı terör örgütü militanı olarak kabul edildi. İdamları istenen iki yüz elli dokuz kişinin dosyası Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından gönderildi. yetmiş bir bin kişi Türkiye Ceza Kanunu'nun yüz kırk bir, yüz kırk iki ve yüz altmış üçüncü maddeleri tarafından yargılandılar. doksan sekiz bin dört yüz dört kişi örgüt üyesi olmaktan tutuklandılar. üç yüz seksen sekiz bin kişiye pasaport verilmedi. otuz bin kişi sakıncalı olduğu için işten atıldı. on dört bin kişi vatandaşlıktan çıkartıldı. otuz bin kişi siyasi mülteci olarak yurt dışına gitti. üç yüz kişi kuşkulu bir şekilde öldü. yüz yetmiş bir kişinin işkenceden öldüğü belgelendi. dokuz yüz otuz yedi film sakıncalı bulunduğu için yasaklandı. yirmi üç bin altı yüz yetmiş yedi derneğin faaliyetleri durduruldu. üç bin sekiz yüz elli dört öğretmen, üniversitede görevli yüz yirmi öğretim üyesi ve kırk yedi hakemin işine son verildi. Aynı dönem dört yüz gazeteci için toplam dört bin yıl hapis cezası istendi. Gazetecilere üç bin üç yüz on beş yıl altı ay hapis cezası verilirken otuz bir gazeteci cezaevine girdi. üç yüz gazeteci saldırıya uğradı, üç gazeteci silahlı suikasta uğradı. on iki Eylül iki bin ondaki referandumda yüzde elli sekiz evet oyu çıktı ve on üç Eylül iki bin on sabahından itibaren on iki Eylül'ün sorumluları hakkında suç duyuruları yapılmaya başlandı.
on iki Eylül iki bin on tarihinde sonuçlanan referandum sonrasında değiştirilen yasalar çerçevesinde on iki Eylül bin dokuz yüz seksen yılında gerçekleştirilmiş olan ihtilalden mağdur olanların ilgililere dava açma hakkı doğdu. Bunun sonucunda referandum tarihinin ilk gününden itibaren savcılığa binlerce suç duyurusunda bulunuldu. Bütün bu suç duyuruları toplanıp Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yedi Nisan iki bin on bir yılında ilk soruşturma açıldı. Darbenin üzerinden geçen otuz bir yıl sonunda açılabilen ilk soruşturma oldu bunlar. Dava sonucunda Kenan Evren ve Tahsin Şahinkaya yüz altmış beş sayılı Türkiye Ceza Kanunu'nun Devlet Kuvvetleri Aleyhine Cürümler başlıklı yüz kırk altıncı maddesi uyarınca ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldılar. Eski Hava Kuvvetleri Komutanı emekli Orgeneral Tahsin Şahinkaya'nın Kenan Evren'den iki ay sonra doksan yaşında ölmesi nedeniyle Yargıtay aşamasındaki davası düştü. İşte yaklaşık dokuz yıl süren zorlu ve kanlı sürecin özeti bu şekildeydi. Türkiye bu darbe sonrası bugünlere kadar gelebildi. Ancak onca insanın ölmesine, zarar görmesine gerek var mıydı? Hiç sanmıyorum. Belki de Türkiye o yıllarda ileriye gitmektense sadece geriye gitti. on iki Eylül öyle bir tarih ki o dönem bu ülkede yapılanlara bakarak kahramanlarınızı seçebilir, karakterinize sabit bir şekil verebilirsiniz. Darbeyle huzur getirdiğini iddia edenlerin tarafında saf tutmak da kişiye kalmış bir durum. Özgürlük yoluna düşüp darbeyle bertaraf edilenlerin izinden gitmek de keza aynı şekilde. on iki Eylül'ü daha iyi anlamak için on üç Eylül ve sonrasına bakmak gerekir biraz daha. Ve tabii ki usta gazeteci Mehmet Ali Birand'ın otuz ikinci günde yayınladığı altı buçuk saatlik belgeseli mutlaka izlemenizi öneririm. Bu videoluk da bu kadar olsun. Gündemden uzak kalmak adına kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Daha güzel bir gelecekte tekrar görüşmek ümidiyle bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.